Baba buna lazım mı?
Son akşam.
Yarın akşam.
Evet.
Geçen sene olduğu gibi bu sene de jandarmanın, emniyetin, belediyemizin zabıtaları bize çok destek veriyorlar. İnşallah hep beraber av yasağının daha etkin bir mücadele edeceğiz. Bu sene diğer yıllardan farklı olarak ilimizde sahil güvenlik komutanlığı da kuruldu. Bu da bizim çalışmamıza çok büyük bir katkı sunacaktır. İnşallah tüm bu çalışmanın neticesinde ilimizdeki av yasağını başarılı sürdüreceğiz. Bizim genelde balıkçılarımız bu sezon av yasağından dolayı balıkların hem boylarında bir büyüme söz konusu. Daha önce 15-16 santim olan düşen balıklarımız 23-24 santime kadar çıkmıştır. Bu kapsamda balıkçılarımız memnundular. Ama genel itibariyle balıkçılarımız sezondaki bu iklim değişikliklerinden dolayı bazı sıkıntılar çektiler yani.
Bu şeylerde var ya, zeytinyağının
Bunlar 70 bin biraz daha.
Tamam hadi biz gel.